Normal bireylerde dahi kas kütlelerimiz aktif olarak tamamıyla çalışmazken özel eğitimli öğrencilerde bazı kaslarımız ve kas kütlelerimiz tabii ki de daha az çalışmaktadır. Bu nedenle yapacağımız derslerde, yüzme derslerinde aktif kas gruplarını zaten hareket ettiriyoruz. Fakat aktif olmayan ya da çok az çalışan kas gruplarımızı da yapacağımız egzersizlerle, bacak çalışmamızla, kol çalışmalarımızla bunları destekliyoruz. Ve bunun sonucunda hiç çalışmayan kas gruplarını dahi çalıştırıp vücudu rahatlatıyoruz. Bu şekilde ders bittikten sonra öğrencimiz evine dahi gittiğinde bu rahatlama ve bu egzersizlerin verdiği enerjiyle kendini daha iyi hissetmekte ve gerçekten daha iyi ifade edebilmektedir.